Selamlar. Bugünlerde beş bin yüz doksan dokuz sayılı Hayvanları Koruma Kanunu ile ilgili bir yasa değişikliği hazırlanması durumu var Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde. Sokak hayvanlarının, sokak köpeklerinin uyutulması adı altında İngiltere'de uygulanan bir yasa teklifi üzerinde tartışılıyor. Uyutulması çok kibar bir şey. Yani sokak köpeklerinin öldürülmesi diye anlayalım biz bunu. Dünyada çeşitli uygulamalar var. İngiltere'de uygulanan kanun şu. Sokak köpekleri toplatılıyor. Bir ay barınaklarda kalıyor. Bu arada sahiplendirilmeye çalışıyor. Bir ay içinde sahiplendirilmeyen köpekler öldürülüyor. Bunun anlamı bu arkadaşlar. Toplumun çeşitli kesimleri, hayvanseverler, hayvan sevmeyenler, vicdanlı insanlar, vicdanlı olmayanlar ve çeşitli görüşler var. Hem toplumun belli kesimlerinden buna olumlu bakabilen insanlar var. Bence birçok büyük bir kesimde olumsuz bakıyorlar. Buradaki konu sokak köpeklerinin birçok saldırıda bulunması ve insanlara zarar vermesi, insanları hayati tehlikeye sokması gibi örneklerle bunun halk üzerinde bir bu durum insan olmanın özellikleri, vicdanlı insan olmanın özelliklerini doğrudan etkiliyor. Bence hayvanseverlik tamam. Hayvanlara eziyet etmeye karşılık tamam. Ama hayvan sevmeyen insan ya da travmalar yaşamıştır, küçüklükten belki saldırıya uğramıştır falan. Hayvan sevmeyebilir, hayvana dokunmayabilir ama vicdanı olan insanlar hayvanların öldürülmesine asla göz yummazlar. Ben bir hayvansever olarak bunu aklımdan bile geçiremiyorum. Sosyal medyada hayvanlara karşı uygulanan vahşeti görmek bile istemiyorum. Bu hem insan olarak beni çok fazla etkiliyor hem de vicdanen beni çok yaralıyor. İnsanların nasıl yaşam hakkı varsa hayvanların da bir yaşam hakkı olduğunu düşünüyorum ben. Elbette sokak hayvanları, sokak köpekleri bir sorun. Bu birçok konuşmacının, söyle, araştırmacının da söylediği gibi Osmanlı İmparatorluğu'ndan beri günümüze gelen bir sorun. Ama buna bugüne kadar gözlerimizi kapatıp bugün sanki bir çözüm buluyormuş gibi bu sokak köpeklerini öldürmekle ilgili bir yasa çıkarıp ve bir sokak köpeklerine soykırıma uğrat-, uğratacaklar. Benim karşı çıktığım şey şu. Avrupa'da da birçok ülkede farklı farklı uygulamalar var. Bir kısmında bir ay toplatılan köpekler sahiplendirilmeye çalışıyor. Daha sonra bu sahiplendirilmeyen köpekler uyutuluyor. Yani uyutuluyor çok kibar bir şey. Ben uyutuluyoru çok kabullenmek istemiyorum. Öldürülüyor. Bazı ülkelerde üç ya da altı ay aynı şekilde barınaklarda korunuyor. Sahiplendirilmeye çalışılıyor. Sahiplendirilmeyen köpekler öldürülüyor.
Bu insan olarak da vicdanlarımızı yaralayan bir şeydir. Şunu diyebilirsiniz, yani halkımız zorluk içinde, sefalet içinde yaşıyor. Yani biz insanları düşünmüyoruz, hayvanları mı düşüneceğiz? Hayvan bir canlı. Bizim gibi bir canlı arkadaşlar. Eğer kendi neslimizin bu şekilde katledilmesine razı geliyorsak, hayvan neslinin de sokak köpeklerinin de katledilmesine, soykırıma uğratılmasına razı geliriz. Bu bir vicdan meselesi, bu bir insanlık meselesi. Eğer bunu başka türlü görüyorsanız, yani benim aklımın almayacağı bir şey bu. Yani bu, bu, elbette bu düşüncelerimin karşısında insanlar elbette olacaktır ama diğer taraftan bu sokak köpekleri dediğimiz bu köpek cinsinin, köpek ırkının başka bir yönüne bakalım. Deprem olduğunda binlerce, on binlerce insanı dünya genelinde hayatlarını kurtarmıştı. Engelli insanlara, körlere, yaşlılara yardımcı olmuşlardı. Diğer tarafta sağlıklı insanlar herhangi bir hayvan beslediğinde, baktığında, sahiplendiğinde, ben de birebir yaşıyorum bunu, büyük streslerini bunlarla atlatıyorlar. Rahatlıyorlar. Hatta insanlar sosyalleşiyor. Belki görmüşsünüzdür birçok görüntülerde, videolarda Down sendromlu dokunmayı istemeyen kişilerde bile hayvanlar bunlara o anlamda çok yardımcı oluyor. Hatta bilimsel anlamda kesinleşmiş midir bilmiyorum ama yani hastalıkları teşhis ediyorlar köpekler. İnsanların üzüntülü olup olmadıklarını anlayabiliyorlar. Duygularımızı paylaşabiliyoruz. Yani onlar bizi teselli ediyorlar. Bir diğer konu, ben bir tatil dönemimde denk geldim ve hala aklımdan çıkmıyor. Bundan yedi sekiz yıl önceydi. Bir tatil yöresine gittim. Bu gittiğim dönemde sezonun bittiği bir dönemde, onuncu on birinci aylardı. Orada evde, yani cins köpekleri dediğimiz, sokak köpekleri bile değil, köpekleri tatil döneminde almışlar, bakmışlar, tatil bittiğinde orada bırakmışlar. Bodrum'da, Kuşadası'nda, Marmaris'te bunlara çok çok rastlanıyor. Orada yaşayan insanlar buna çok daha fazla şahittir. Yani bu nasıl bir şeydir? Bu nasıl bir insanlıktır? Bu nasıl bir vicdandır? Yani e, bu bir oyuncak değil, bu bir can. Hayvanseverler ve evinde hayvan besleyenler, hayvan bakanlar, hayvan dostları bilirler ki o evin içinde bir bireydir. Senin gibi, benim gibi, eşin gibi, çocuğun gibi bir bireydir. Bunu bu insanlar zevk için eşya gibi nasıl sokağa bırakabiliyorlar? Yaptırım uygulanması gereken şeylerin en başında bu olması gerek. Çipler e, takılmaya başlandı. Yani bu birkaç yıllık bir şey. Zannediyorum iki bin yirmi bir ya da yirmi iki yılından beri uygulanıyor. Burada dünyada da birçoğu şu, benim de çok aklıma yatan şu, hayvan sahiplenen insanların Araştırılıp bir süre verilip daha sonra hayvanlara sahiplenmeleri, daha sonra onlara çip takılmaları, o hayvanlara çip takılmaları ve eğer sokağa bırakıldığında bu hayvanların çiplerinden o bırakan insanlara büyük yaptırımlar yapılmalı. E, gerek para cezası, gerekirse hapis cezası. Şu andaki yürürlükte bulunan e, Hayvanları Koruma Kanunu beş bin yüz doksan dokuz sayılı kanunda hayvanlar canlı olarak kabul edilmiyor arkadaşlar. Hayvanlar eşya olarak kabul ediliyor. Yani siz gittiniz birinin arabasına, evine ya da camını kırdınız, malına zarar verdiniz, mala zarar vermek gibi. Şu andaki kanun bu. Bu zaten çok saçma sapan bir kanun. Ama diğer tarafta buna çözüm olsun diye hayvanları toplayıp bir ay, İngiltere örneğini öne sürüyorlar. Bir ay barınaklarda tuttuktan sonra sahiplenilmeyen hayvanların öldürülmesi kanunlaşacak yasa teklifi bu. Yani e, A K P hükümeti de çoğunlukta olduğu için onlar yasa teklifini verdiyse büyük ihtimalle bu da kanunlaşacak. Ama buna e, sivil toplum kuruluşları, hayvanseverler, hayvanseverlerin dışında vicdanlı insanlar, insan olan insanlara mutlaka karşı çıkması, mutlaka buna karşı durmaları gerekiyor. Bu koşullarda tamam, zaman zaman sokak hayvanları gruplaşıyor, çeteleşiyor ve insanlara saldırıyor ve insanlara zarar veriyor. Çözüm nedir? E, o zaman bir çözüm olması gerekir diye düşünüyorsanız çözüm öldürmek değildir arkadaşlar. Bir çözüm varsa, bir çözüm varsa yaşatmaktır. Öldürmek bir çözüm değildir. Çünkü öldürmek hem insani anlamda hem de vicdani anlamda bizleri yaralar. Birçok kişinin de hemfikir olabileceği gibi benim fikrim şu: elbette sokaklarda başıboş köpeklerin bulunması normal değil. Hem insanların hayati tehlikesi yaratılır, zaman zaman olur, bu her zaman elbette değil. Hem de o sokak köpeklerin, sok-, sokak hayvanlarının da hayati tehlikeleri vardır. Açlıktan, hastalıktan bulaşıcı problemleri vardır ve bakımsızlıktan zaten hayatları tehlikede. Araba çarpar, başka bir şey olur. Hayvan sevmeyen insanların eziyetlerini görüyoruz. Yani onu ben zaman zaman denk geliyorum ama bakamıyorum. Ayaklarını kesmişler, bırakmışlar, kuyruğunu kesmişler, yakmışlar. Yani yakın zamanlarda gündemde olan, mahkemesi olan Eros isimli kedinin kedi katili İbrahim Keloğlan'ın hikayesini biliyorsunuz. Asansörde dakikalarca tekmeleyerek hamile kediyi öldürdü ve mahkemeye çıktığında da tahliyesine karar verildi. Bu ve bunun gibi Örneğin başka bir örnek var. Ben bunu videolarımda da işledim. Testo Taylan denilen kişi kedinin önce bıyıklarını sonra kedinin tamamını yaktığını söylüyor. Ondan sonra da kahkahayla gülüyor. Yani bunun linkini bu videonun altına da atacağım. Ve bu insanın videoları milyonlarca izleniyor. Yüz binlerce taraftarı var. Ve, ve bu insan sanki bir idol gibi ortalarda, sosyal medyada hala paylaşımlar yapıyor. İbrahim Keloğlan'ın yaptığı, fiilen yaptığı ve kameralara yansıyan, ispatlanan şey toplumun haklı olarak linçine uğradı. İbrahim Keloğlan denilen kedi katili şahıs. Ama Testo Taylan denilen kişi fenomen olduğu için, çok takipçisi olduğu için bununla ilgili hiç kimseden hiçbir ses çıkmıyor. Kediyi yaktığını ispat edebilir misin derseniz elbette edemem. Ama o kediyi yaktığını anlatırken o samimiyetini bir görün, o videodaki hareketlerini görün, o neşesini, kahkahasını görün. Yani bunu yapma ihtimalinin yüzde doksan dokuz olduğuna inanırsınız. Şaka bile olsa bir insan bu kadar mı zevk alır bu, bunu anlatmakta? Sonuç olarak toplumumuzda hayvanlara karşı bir nefret, bir yaşamlarına kastetme, eziyet etme var. Diğer tarafta hayvanseverler var, tamam. Bir kısım hayvanseverler biraz zaman zaman agresif oluyorlar, saldırgan oluyorlar ve normal insanlar da onlara karşı bu hareketlerden dolayı tepkisel olabiliyorlar. Ama hayvanları sevmek, insan olmak, vicdanlı insan olmak hepimiz için lazım. Yani biz o hayvanlarla, o canlılarla ilgili bu kararları verdiğimizde inanın insanlarla ilgili buna benzer olan e, vahşetlerde duyarsız kalırız. Eğer biz buna doğrudur, haklıdır, işte hayvanlar, sokak köpekleri insanlara saldırıyor, çok fazla bunları öldürelim dediğinizde bir canlıyı öldürmektir bu. Bir canlıyı öldürmek bilinç altında zamanı gelince hoşlanmadığınız, sevmediğiniz, ideolojik olarak ya da kişisel olarak beğenmediğiniz bir kişiyi de öldürme derecesine kadar insanların fikirlerini değiştirebilir. Sosyopatların durumu budur. Seri katillerin durumu budur. Yani hayvanlara eziyet edenler, hayvanları öldürenler, onlara işkence yapanlar ilerleyen yaşlarda insanlara da bu tür eziyetleri, işkenceleri ve öldürmeleri yapmışlardır. Bu bilimsel olarak kanıtlanmış bir şeydir. Yani küçüklüğünde hayvanlara eziyet eden bir insan ileri yaşlarda onu insanlara karşı kullanır. Çünkü psikolojik anlamda, yani psikolojide de bu çok örneklendirilmiştir. Büyüdüğünde geleceği yer orasıdır. Buradan sesleniyorum. Sokak köpeklerinin, sokak hayvanlarının sorununu çözmek adına o hayvanların toplatılıp öldürülmesine ön ayak olan böyle bir yasayı şiddetle kınıyorum. Bununla ilgili hayvanseverler, insan olanlar, vicdanlı insan olanları buna karşı çıkmaya davet ediyorum arkadaşlar. Amaç ve çözüm şu olmalı. Sokak köpeklerini öldürmek değil, uyutmak deniyor. Basın da bunu uyutmak olarak kullanıyor. Yani duyarlı insanlar da bunu uyutmak olarak kullanıyor. Ya uyutmak değil arkadaşlar, öldürmek. Sokak köpeklerini öldürmekten bahsediyoruz. Yani canlıyı öldürmekten bahsediyoruz ve bunu yasa koyarak yapmaktan bahsediyoruz. Deriz hayvanı sevmeyen insanı sevmez falan da, tamam, hayvanı sevmeyen insanı da sevebilir de ama hayvanı öldürmek, sokak köpeğini öldürmek. Yani şöyle herhangi bir hayvanın, herhangi bir sokak köpeğinin gözlerine bir bakın. Lütfen beş saniye, on saniye, on beş saniye gözlerine bakın. Onların o masum duruşları, onların size bakışları kelimelerle anlatılacak bir şey değil. Ve bu canlıları öldürmek öldürmek istiyorlar. Lütfen buna karşı sivil toplum kuruluşları, hayvansever dernekleri, veterinerler, tüm toplum, insanlar, özellikle vicdanlı insanlar mutlaka e, tepki koymalı. Mutlaka konuşmalı. Mutlaka toplum baskısını hayvanları öldürmeye yönelik olan bu kanuna karşı e, toplum baskısını yaratmalı. Ve bu insan sanki bir idol gibi ortalarda, e, sosyal medyada hala paylaşımlar yapıyor. İbrahim Keloğlan'ın yaptığı, fiilen yaptığı ve kameralara yansıyan, ispatlanan şey toplumun haklı olarak linçine uğradı. İbrahim Keloğlan denilen kedi katili şahıs. Ama Testo Taylan denilen kişi fenomen olduğu için, çok takipçisi olduğu için bununla ilgili hiç kimseden hiçbir ses çıkmıyor. Kediyi yaktığını ispat edebilir misin derseniz elbette edemem. Ama o kediyi yaktığını anlatırken o samimiyetini bir görün, o videodaki hareketlerini görün, o neşesini, kahkahasını görün. Yani bunu yapma ihtimalinin yüzde doksan dokuz olduğuna inanırsınız. Şaka bile olsa bir insan bu kadar mı zevk alır bu, bunu anlatmakta? Sonuç olarak toplumumuzda hayvanlara karşı bir nefret, bir yaşamlarına kastetme, eziyet etme var. Diğer tarafta hayvanseverler var, tamam. Bir kısım hayvanseverler biraz zaman zaman agresif oluyorlar, saldırgan oluyorlar ve normal insanlar da onlara karşı bu hareketlerden dolayı tepkisel olabiliyorlar. Ama hayvanları sevmek, insan olmak, vicdanlı insan olmak hepimiz için lazım. Yani biz o hayvanlarla, o canlılarla ilgili bu kararları verdiğimizde inanın insanlarla ilgili buna benzer olan e, vahşetlerde Duyarsız kalırız. Eğer biz buna doğrudur, haklıdır, işte hayvanlar, sokak köpekleri insanlara saldırıyor, çok fazla bunları öldürelim dediğinizde bir canlıyı öldürmektir bu. Bir canlıyı öldürmek bilinç altında zamanı gelince hoşlanmadığınız, sevmediğiniz, ideolojik olarak ya da kişisel olarak beğenmediğiniz bir kişiyi de öldürme derecesine kadar insanların fikirlerini değiştirebilir. Sosyopatların durumu budur. Seri katillerin durumu budur. Yani hayvanlara eziyet edenler, hayvanları öldürenler, onlara işkence yapanlar ilerleyen yaşlarda insanlara da bu tür eziyetleri, işkenceleri ve öldürmeleri e, yapmışlardır. Bu bilimsel olarak e, kanıtlanmış bir şeydir. Yani küçüklüğünde hayvanlara eziyet eden bir insan e, ileri yaşlarda onu insanlara karşı kullanır. Çünkü psikolojik anlamda, yani psikolojide de bu çok örneklendirilmiştir. Büyüdüğünde geleceği yer orasıdır. Buradan sesleniyorum. Sokak köpeklerinin, sokak hayvanlarının sorununu çözmek adına o hayvanların toplatılıp öldürülmesine ön ayak olan böyle bir yasayı şiddetle kınıyorum. Bununla ilgili hayvanseverler, insan olanlar, vicdanlı insan olanları buna karşı çıkmaya davet ediyorum arkadaşlar. Hayvanı bir eşya gibi gören yasa değil, hayvanı bir canlı gibi gören yasa istiyoruz. Burada hayvanlara karşı kedi olsun, köpek olsun, başka hayvanlar olsun yapılan herhangi bir işkenceyi, herhangi bir zulmü, herhangi bir yaşamının sonlandırılmasını insana karşı yapılmış gibi bir yasa çıkması gerekiyor. Toparlayacak olursak, önerim şu, yani herkes bir şey söylüyor ama önerin nedir kardeşim dediğinde çok fazla kimse fazla bir şey söyleyemiyor. Sokaklardaki hayvanlar hem kendi yaşamsal anlamında hem de insanlara zaman zaman zarar verme anlamında sokaklarda hayvan olmamalı. Bunun için de bu hayvanlar toplatılmalı, bunların aşıları yapılmalı, bunlar kısırlaştırılmalı. Barınaklarda, şu andaki barınaklardan bahsetmiyorum. İnanın daha önce söylediğim gibi hayvanlarla ilgili eziyet yapılan videoları e, izleyemiyorum. Resimlere bile bakamıyorum. Barınakların videolarına da bakamıyorum. Şu andaki barınaklar barınak filan değil. Şu andaki barınaklar Nazilerin toplama kampı gibi o hayvanları toplamışlar, oraya koymuşlar. Ya oradaki zor koşullardan ölecekler veya öldürülecekler. Ben aynen böyle düşünüyorum. Barınaklara konulan hayvanların öncelikle sahiplendirilmesi, sonra iyi koşullarda bakılması, bakılmasının da sivil toplum kuruluşları tarafından denetlenmesi. Yani bir hayvan barınağı var, burada hayvanlar var, bunların koşulları nelerdir, nasıl yaşıyorlar, halka açık olmalı. Sivil toplum kuruluşlarına açık olmalı. Burada yapılan hatalar, eziyetler vesaire deşifre edilmeli. Tekrar toparlıyorum. Hayvanlar sokaklardan kurtulmalı. Hem kendileri için hem saldırıya uğrayan insanlar için bu tamam. Barınaklar barınak gibi olmalı. Nazi kampı gibi olmamalı. Orada ölüme terk edilmemeleri, orada açlığa terk edilmemeleri. Hele ki bahsettiğim o yazlık yerlerdeki ev köpekleri, küçük köpekler, küçük ırklar, bunlar barınaklarda yaşayamazlar. Bunları barınaklara aldığında, yani bu insanlar, bu vicdansız insanlar yaz tatillerinin sonunda sokağa bırakıyorlar. O hayvanları barınağa aldınız. O barınaktaki büyük köpeklerin yanında bu hayvanlar yaşayamaz. Bu hayvanlar zaten ölüme mahkumdur. İsterseniz yani onları, yani onların deyimiyle uyutmayın ya da öldürmeyin. Önemli değil ki. Zaten orada ölecekler. Açlıktan ölmese büyük köpeklerin saldırısına uğrayıp ölecekler. Zaten koşullar kötü. Dolayısıyla barınakların koşullarının iyileştirilmesi, denetlenmesi, denetlenmenin de devlet tarafından değil, sivil toplum kuruluşları tarafından yapılması, halka açık olması. Burada sahiplenilen hayvanlar sahiplendirilir. Oraya giden hayvanlar kısırlaştırılır, sahiplenmeyen hayvanlara da bakılır. Yani hayvan gibi o yaşamına saygı duyarak hem hastalıkları hem doyurulmaları hem diğer çevre koşulları. elli tane yüz tane hayvanı bir kafese koyup onları bir arada yaşatamazsınız. Onları çamur içinde, yağmur içinde, açık havada yaşatamazsınız. Onların belli yaşam koşul, onlara belli bir yaşam koşulları sağlamalısınız. Bu anlatacağım çok şey var ama ne yazık ki sosyal medyada kısa şeyleri dinliyorsunuz. Dolayısıyla konuyu çok uzatmamaya çalışacağım. Ama anlatacağım şeyin yüzde birini bile konuşmadım. Yani bu konuda hayvanı bir eşya gibi gören yasa değil, hayvanı bir canlı gibi gören yasa. Hayvanlara karşı kedi olsun, köpek olsun, başka hayvanlar olsun yapılan herhangi bir işkenceyi, herhangi bir zulmü, herhangi bir yaşamının sonlandırılmasını insana karşı yapılmış gibi bir yasa çıkması gerekiyor. Toparlayacak olursak, bu konuda tepkilerim çok güçlü, duygularım çok güçlü ama bunu bağırıp çağırarak değil, insanlara anlatarak, açıklayarak, insanların vicdanlarına seslenerek anlatmak istiyorum.
Diğer insanlar da bunu yapmalı. Bu kanun yasalaşmadan canlıların yaşam haklarına daha saygılı, bizim de duygusal anlamda, insani anlamda, vicdani anlamda rahat olmamız açısından daha düzgün bir kanun, daha düzgün bir yasa tasarısının meclisten geçmesini bütün içtenliğimle istiyorum, rica ediyorum. Ve hayvansever demiyorum, insan olanların, tekrar söylüyorum, insan olanların ve vicdanlı insan olanların bu konuda seslerini yükseltmelerini ve bir toplum baskısı yaratmalarını istiyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.